Merhaba arkadaşlar, ben Ece'ye. Bugün sizinle Brawl Stars'ın üç boyutlusu üçü çekiyorum. Arkadaşlar e, diğer iki seri ikisini çektim. E, birine yirmi iki görüntülenme geldi, birine de on iki görüntülenme geldi. Bu da demek oluyor ki yenilerini çekiyorum. Arkadaşlar çok karakter çıkarttım gerçekten. E, Crow, Spike var, Leon var, Genie, Pam, Rico, Barley, El Primo, Carl, Frank, Mortis, Tara, Crow, Bibi, Daryl, Poco. Bunlar çoğu vardı. Ve arkadaşlar yeni şeyler geldi. Süperler, ultileri olan mesela sekiz bit. sekiz bit yoktu herhalde diğer videoda, öyle hatırlıyorum. Mesela Daryl'a, El Primo'ya, Barley'e, Rico'ya, buraya, bunlara şey geldi, ulti geldi. Ee, ama size ilk önce Crow'u göstermek istiyorum. Kutum da var bakın. Evet, hala bir kimse yok. Arkadaşlar top gelmiş. Bakın şurada. Zıplayarak vurdum. Aa, bana vuruyor. Aa, pislik dur lan, ultimi dolduracaktım. Tamam, gidiyorum o zaman. Arkadaşlar kar güncellemesi geldi. Adama bakıyorum, adam yok. Biraz şöyle oynayacağım. Size sadece ultisini göstermek istiyorum. Ama şurada adam var. Arkadaşlar üç boyutlusu böyle bir şey. Ama öldürecekler beni bunlar ya. Ya ama bir ulti gösteremedim size ya. O zaman dörtü de çekelim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok çünkü. Bakın böyle hediye kutuları var. Basınca uçuyorsunuz bir süreliğine. Sonra tekrar düşüyorsunuz. Yani şurada şey var. Yap bakalım Spike. Hadi ama bir tane de vurur insan ya. Ama sizi öldürmem gerekiyor da. Öldü. Tamam. Arkadaşlar oyun hala çok güzel. Roblox oynuyoruz. Bir tane daha Crow var da ultimi doldurmam lazım benim bir şekilde size. Çünkü ultimi gerçekten göstermek istiyorum. Şu araya kaçan bir tane. Bunu gördüm sanki de. O tamam, buradaymış adam. Girdim şöyle. Neredesin Bakın arkadaşlar ulti böyle patlatıyor yani. Bakın bir tane daha atayım isterseniz. Bakın böyle ulti biraz şey yapmışlar, dengesiz yapmışlar. Ve karakter böyle kalıyor bazen. Evet, ölmüş zaten. Arkadaşlar Crow böyle. Ee, şimdi size El Primo'yu göstereyim. Gin'i göstereyim. Arkadaşlar Gin'i de çıkarttım. Diğer hesabımda yok, e, yoktu sanırım diğer seferde. Ben e, şimdi on Ocak gibi buna yine bir güncelleme getirecekler. O zaman da bunun dördüncüsünü çekeceğim. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar artık girince böyle oluyor yani. Güzel olmuş da biz kare adam bulamıyoruz. Ee, karakterler şu anda full, hani bakmayın siz Piper falan olduğuna. Çünkü bunda şey hepsini getirememişler. Çünkü hala oyun eksik yani. Ama ben böyle gidiyorum, böyle gidince daha bakın arkadaşlar vuruşlarını göstereyim size. Ultisini de göstermek istiyorum. Böyle şınk dörte bölünüyor. Şurada sanki bir şey gördüm. Bakın top bulaşınca ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ne oluyor onu bilmiyorum. Yani Colt indi şuraya. Arkadaşlar sadece böyle ama yetmedi ya. Ha, şuradan bir adam geliyor. Arkadaşlar ultisi böyle atıyor. Nereye gitti lan o? O bana robot getirdi. Hop. Ultimi attım. Arkadaşlar yürürseniz adam arkanızdan geliyor ve adam kesinlikle ölüyor. Çok güzel bir özellik. Oha lan zıplıyor artık buna. Ha, ultim yine doldu. Yine ultimi atıyorum. Bana bir şey getirecek misin? Oha bir robot daha. Tamam. Oo. Oha lan. Tövbe tövbe ne oluyor? Ya robot kaynıyormuş desene. beş altı robot çıktı buradan. Evet arkadaşlar bunun beşini bile çekebiliriz gerçekten. Bak adamı sen ultimi attım. Zıplama efekti getirmişler ki daha güzel olmuş.
Shelly gel buraya. Ama yine Shelly getirmedi. Oha tamam, Nita da kötü. Alan ultimi yanlış kullanıyormuşum. Hadi lan. Ölmüyor adam. Öldün mü? O da kimdi? Ne bekliyoruz? Üç robota ultimi atamam. Ama Spike sana gerçekten atabilirim. Ama öldük, tamam. Arkadaşlar beş yüz yetmiş üç tokenimiz var. Şimdi size kutu açacağım. Ee, şimdi shop'a basıyorum. Evet, şimdi açıyorum. Power Points geldi ve on gold geldi. Gold'un ne işe yaradığını artık biliyorsunuz. iki gems, dört gems geldi. beş gold, Spike'a point geldi. dört gems, beş gems, on beş gem geldi. Evet, Mortis Power Point geldi. Bu kadar mıdır? Bu kadardır. Bir de büyük kutumuzu açalım. El Primo Power Point ve on gold geldi. Ee, Brawlers diyorum. Bakalım kimi yükseltebiliyorum. Spike altı tane tek mi geldi lan? Birine gelmiş ha. Uparke'de yirmi gold. Aa, Power iki oldu. Arkadaşlar Mortis'in hem normal Mortis var hem şapkalı Mortis var. Aa, bunları da yükseltebiliyormuşum. Seni de yükseltiyorum. El Primo seni de yükseltiyorum. Başka neler yükseltebiliyorum? Bu kadar. Arkadaşlar sizde Mortis. Şapkalı Mortis. Hatta basarsanız şapkalı Mortis oluyor. Ee, tabi her zaman basamıyorsunuz. Çünkü bu da bir gerçek. Arkadaşlar Mortis böyle. Dış. Bakın eğer zıplayarak yaparsanız süzülüyorsunuz havada. Gördünüz mü? Şu robotu geçelim mi? Fu. Şimdi bir bakalım havada neler neler var. Evet. Aha ayı. Bakın arkadaşlar ultisi böyle. Geber lan. Nita'yı bulma zamanı. Bakın böyle zıplayabiliyorsunuz. Bakın mesela. Bir şey deneyeceğim. Olmadı. Bakın gördün. Bakın böyle bug'a giriyor.
Ultimi atıyorum. Hani uçmak için şeye basın. Zıplayın ve E'ye basın. Süzülüyorsunuz havada. Gel bakalım Poco. Öldürdük. Evet. İşte üç boyutlusu. Çok büyük. Puh. Bakın böyle süzülüyor. Oo! Gel bakalım. Puh. O neydi lan? Ulti bastı. Tamam, ultim de vardı. Bir şey yok. Arkadaşlar size üç karakter gösterdim. Crow. Ee, başka ne gösterdim? Crow, Genie, Mortis. Arkadaşlar lütfen buraya kadar geldiyseniz kanalıma like atıp ve abone olun. Bunu, bunun devamı için sadece beş görüntülenme istiyorum. beş görüntülenme fazla bir şey değil. Çünkü diğer videoma bakın birde yirmi iki attınız. yirmi iki görüntülenme geldi. ikide ise on iki görüntülenme geldi. Buna sadece beş istiyorum. Bu kadar yani. Ee, arkadaşlar ve benimle oynamak istiyorsanız altta Discord grubum var. Discord adım da var. Ee, oradan girebilirsiniz grubuma. Ee, Brawl Box diye bir şey. Ya da e, Brawl Box da var. Brawl Among Us muydu? Brawl Among Türk diye de bir tane var. Ee, bu kadar arkadaşlar benden. He, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.